Selamlar değerli Maria Roleplay ailesi. Bugün sizlere sunucuya getirdiğimiz ilk güncellemeyi göstereceğim. Sunucumuza stoklu bir şekilde galeri eklendi. Galerinin yeri de belli zaten. Şöyle bir yer. Burayı zaten bilmeyen yoktur. Burası ilk başlandığında oyuncuların sıkıntı çekmemesi amacıyla getirdik. Bu stoklu bir şekilde, yani stoğu az olacak. Bilgisini vereyim ilk başta. Sonra sistemi göstereceğim. Bu şekilde stoklu, yani bir ayda bir stok, bir aracın stoğu 10, 5 bu şekilde olacak ki IC roller dönsün, IC galericilerimiz olsun. Bunu bu şekilde şu anlık sıkıntı çekmeyin diye getirdik. Sistem marker'ın içine girdiğinde çalışıyor. Bu şekilde araçlar burada. Şu anda araçların isimlerini falan, fiyatlarını ayarlamadık, stoklarını ayarlamadık. Ben direkt sistemi size göstereyim diye videoyu çekeyim dedim. Enter'a tıklıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. İşte burada kendi plakanızı belirleyebilirsiniz. Mesela ne yapalım? MRP yapalım. MRP yaptık. Onayla dedik. Arabayı aldık. Araba yan tarafa spawn oldu. Bu şekilde 34 MRP 854 plakalı Hyundai araç bu şekilde alabilirsiniz. Bunlar stoklu olacak dediğim gibi. Stok harici alamayacaksınız. Stok yoksa arabayı alamayacaksınız. Sizleri seviyorum. Daha güncellemelerimiz gece boyunca gelecek. Haberiniz olsun. Bu ilk güncellememizdi. Uzun süreden beri güncelleme atmadığımız için bir şey yaptıysam, dil sürtüşmesi falan olduysa kusura bakmayın artık. Sizleri seviyorum. İyi geceler dilerim.